Gitarist T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım Buse Duygu, Samet, Pamir ve Han Kanal var. Onlarla birlikte arkadaşlar. Samet, benim hareketimi niye bozuyorsun abi? Ben orada bir kendinden emin, emin güvenilir bir adam pozu veriyorum.
Hareketin yoktu ki. He.
Sen benim orada geliyorsun, bana dokunuyorsun, hareketim bozuluyor sonra. Evet arkadaşlar, yanımızdaki değerli arkadaşlarımıza My Restaurant YouTubers'ları oynuyoruz. Şu an YouTuber paketi geldi en son. Ee, bu YouTuber paketi ne kattı oyuna tam olarak bilmiyorum ama bakacağız, bulacağız inşallah. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Ne oldu, ne kattı söyle bakayım.
Ha, böyle oyun masası filan var. Gördün mü?
Ciddi misin?
Evet.
Aa, nerede, göster bakayım hacı.
Gel, gel shop'a gidelim.
Hadi gidelim shop'a. Ha, o shop, shop o tarafta değil bence.
Beni etkilemiyor herhâlde bu.
Samet.
He, herkesin dükkânının önünde var ya, kendi shop'unuza gidin.
Oğlum herkesin dükkânının önünde var shop.
Ha, doğru ya, ben niye böyle şey yapıyorum? Giderim kendi dükkanım önünden shop'a basarım giderim yani. De zaten shop da zaten şuradaydı.
Peki.
Şuraya yürüsek de olurdu Samet. Benim dükkanımın yanı shop zaten.
He, aynı shop aynı shop mu peki? He, benim aynı shop.
Bilmiyorum, bence aynı shop burada olduğunuza göre. Tamam, şimdi hangisi abi?
Bak.
YouTuber'lar için ne gelmiş bakayım. Vay, gamer set gelmiş, güzelmiş. Ama ne kadar?
Hımm.
Biraz pahalı.
Robux.
Abi Robux'la alınıyor da bir şey diyeceğim.
Oğuz <unintelligible> lira iki bin.
Parayla da alabilirsiniz eğer varsa dokuz yüz elli bin K'nız varsa arkadaşlar.
E, masası?
Oyun mas-, e, koltuğunu alıp so-, oyun masası da bir yirmi beş milyon. Of, şuna bak.
Çüş.
Hem YouTuber'ım hem de bunları mı alacağım? Bedava verse bari.
<laughs> Vermiyor işte. Bu kadar mı Samet? Yani tek YouTuber paketi bu mu?
Ha, mantığı bu.
Aa, hadi ya. Daha fazla şey beklemiştim aslında.
Bak bir de burada şey var gel, gel.
Geldim.
Bak. P pile bak yüz bin abone, bir milyon abone, on milyon abone.
Aa, bunlar da var. Tamam. Evet.
Bende olan hangisi, şu mu?
Sende bu var.
Sende şu an silver var.
Oğuzhan'da bir milyon var.
Oğuz'da silver artı bu var.
Bende de bu var.
Şunu da kimsede yok, bunu alalım.
Pamir'in de o var arkadaşlar. Aynen.
Aynen.
E, elması var. Ee, efendim canım.
Gita. Ben bunu istiyorum gerçek hayatta.
Tamam, o zaman sana bunu alacağım. Tamam mı?
iki yüz lira. Oyuncağı var böyle satılıyor.
Mısır patlatma makinesi alacağım Duygu'ya. Ee, o zaman bir dakika. Herkes şu an kendi restoranına geçiyor arkadaşlar. Tamam mı? Biraz para kasalım. Yani, e, bu arada bu piramit de güzelmiş ya. Dükkanımı alabilirim aslında, değil mi bunu?
Ne işe yarıyor ki? Piramidi aldın, ne oldu hani?
Yani işte ne bileyim, üstüne oturuyorsun Samet. Ee, ama, ama dikkat et kardeşim.
<chuckles>
Ee, dik kısmı popona gelmesin.
Hayır.
<laughs>
Abi sen öyle mi yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, herkes kendi restoranına gitsin, geliştirsin. Birazdan restoranları kontrole geleceğim bak valla. Hepinizden bir şeyler kopya çalacağım. Yani, e, bana güzel örnek olun diyeyim. E, şimdi öncelikle biraz restorandan bahsedeyim. Restoranda arkadaşlar oldukça az sandalye var, görmüş olduğunuz gibi. iki, dört. E, şurada da iki kişi altı oldu. Şurada da sekiz, on. on kişilik bir, e, restoran çok küçük bence. Daha fazla, e, sandalye almam lazım diye düşünüyorum.
O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Ee, şu parayı alayım da. Lan paramı versene. Bunu ben kazandım. Lan heh, tamam aldım. Yalnız elime de bir tabak tutuşturdular. Bu restoranda arkadaşlar iki tane aşçım var. iki tane garsonum var. Ne yapacağız? Oo bak burada da paralar var. Of topla topla. Topla topla topla. Aa bir dakika şey diyor. Şu anda lavabo full diyor. Lavabo full olduğu için arkadaşlar e, yeni parayı alamıyoruz. Ne kadar garip. Demek ki bir tane ekstra lavabo almamız gerekiyor. Bunu da fark etmiş olduk. O zaman arkadaşlar gidelim e, shop'a ve yeni ürünler alalım. Bir kere sandalyemizi çoğaltmamız lazım. Toplamda da bin dolarımızın üzerinde, biraz üzerinde para var. bin yüz elli üç dolar. Bakalım şimdi ne alabiliriz şöyle. Hmm. Sandalye arıyorum. Sandalye. Bu kadar mı sandalye? Bunlar mı? Hmm, bunlar bunlar. Şimdilik biraz ucuza kaçalım arkadaşlar. Sonuçta önemli olan buna da insanlar oturuyor. Yani başkasına da oturuyor. Evet, başka bir alacağımız şimdilik yok. Dönelim restoranımıza. Bu ne lan? Ay içeri bir an giremeyeceğim zannettim. Kapının önünde bekliyorlar. Bodyguard mı koydum falan oldum yani. Evet arkadaşlar şimdi yerleştirelim bu eee, şeyleri, lavaboları falan. Evet burada. Nasıl yerleştiriyoruz? Böyle mi? Ha, böyle koyabiliyoruz. Tamam, bunun yanında dursun. Ay koyamadım. Ay yeri ne oldu? Ana. Bunu silmem lazım hemen. Hemen bunu silmem lazım. Nasıl siliyorum? Heh, böyle tamam. Bir dakika. Önce o zaman bunu sileceğiz. Anladım. Sonra bunu koyacağız. Bunu da anladım. Süper oldu. Tamam. Ee, şimdi artık parayı toplaması daha hızlı olacaktır. Çünkü lavabolar arkadaşlar çalışacak çatır çutur. Bakar mısınız arkadaşlar, şu anda burada para bekliyor beni ama alamıyorum. Neden? Çünkü lavabolar dolu. Çok garip. Hani kasa dolu falan olsa mantıklı diyeceğim ama değil. Ee, şimdi sandalyeleri yerleştirelim bakalım bir de. Evet, şu anda bu sandalyeyi güzel bir yere yerleştirelim. Bir dakika, şöyle olsun. Burası zenginler tarafı, burası fakirler tarafı yapacağım, tamam mı?
Bir şey diyeceğim.
Ne bir
Eşyayı nasıl çevirebiliyoruz?
R.
R kardeşim, rotate tuşu.
Koyduğumuz eşyayı nasıl değiştirebiliyoruz yerini?
Ee, delete'e basacaksın, sileceksin.
Delete'e basacaksın.
Ee, şu anda evet sandalyelerimiz. Bir dakika, ben bu sandalyeleri kullanmayacaktım. Çok özür dilerim. Sil sil sil, yanlış sandalye.
Estağfurullah, estağfurullah.
Burası, burası fakir bölümü abi. Fakir bölümü, fakir sandalyesi. Bunu daha sonradan üst kat olarak değiştirebiliriz arkadaşlar. Üst katı farklı yaparız falan filan. Tamam. Ee, bunu buraya yapıştırabilir miyim? Arada boşluk kalmış çok fazla.
Tabii, tabii, tabii.
Yani evet, şurada da boşluklar var arkadaşlar. Ben bu sandalyeleri kötü yerleştirmişim ya. Restorandaki herkese çıkartıp düzelteyim diyeceğim ama çok uzun iş olur. O yüzden şimdilik kalsın diyelim. Evet, e, elimde bir masa ve e, iki sandalye daha var. Tamam.
Tamam, bu da böyle olsun. Müşteri sayımızı arttırabiliriz artık. Çünkü dışarıdan baktığımızda şöyle ki arkadaşlar, genel olarak müşteri sayımız yüz seksen sekiz müşteriye şu anda, eee, servis hizmeti vermişiz.
Maşallah.
Ne güzel konuştun be öyle abi.
Abi çalışıyoruz ya. Çalışıyoruz. Bakalım, e, başka, e, işçi olarak ne alabiliyoruz arkadaşlar, ona bakalım. E, burada garsonlarımız var, level'ları var. Burada, e, aşçılarımız var. Herhalde bir şey alamıyoruz, motorcu alamıyoruz falan bunlar hani ne bileyim, e, gidip de yemek götürsünler falan. Öyle bir şey yok sanırım oyunda. E, o zaman şimdi biraz da diğer arkadaşlarımızın dükkanlarına gidelim arkadaşlar. Merak ettiklerimize bakalım. Bir yan tarafta Han kanalının dükkanını görmekteyiz. Han kanalın müşterisi benden daha azmış. Ha, girelim bakalım.
Selamünaleyküm abi. Nasıl az lan?
Aleykümselam. Lan. Oğlum.
Oğlum full çekiyor lan.
Ana. Ana. Oğlum bunlar niye ayakta bekliyorsan? Ben de öyle gö- Ha öyle mi?
Yo, hepsi oturuyor bende.
Tamam. Demek ki ben de öyle görünüyor. Şunlar oturuyor da bazıları ayakta kalmış gibi, e, görünüyorlar. Tam sorun değil ama anladım mantığı. E, bayağı da doluymuş ya restoran. Yalnız garson, bir tane daha garson al abi. Ha almışsın lan.
iki tane garson var abi.
Almışsın almışsın aynen. Abi tamam, çok özür dilerim. Senin dükkan dükkan
<chuckles> Adam sustu gidiyor lan. <chuckles>
senin dükkan bayağı iyi de bir şey söyleyeceğim.
Pişman ol.
Kaç paran var lan şu anda senin? Senin bayağı paran vardır ha.
Abi iyi, iyi getiriyor ya. Aynen. Ben direkt dükkana yatırım yapıyorum ya. Şu an o kadar param yok.
Ha, anladım. O zaman sıradaki kişinin dükkanına gidelim arkadaşlar. Burada bir dükkanda, evet, Pamir'in dükkanını görüyorum. Bak çalışıyor, kendi çalışmak zorunda. Demek ki eleman.
Ya biz biraz
Ay otuz üç müşteri sadece. Evet bakalım Pamir'in dükkanında durumlar ne arkadaşlar. Ee,
Biz böyle atlıyoruz tezgâhtan mezgâhtan yani.
kardeşim iyi yapıyorsun. Ee, dükkanın şu anda daha ilk hallerinde zaten. Ama artar, merak etme. Ee,
İnşallah. En büyük idolüm sensin.
<laughs> en kısa zamanda bir tane garson almanı öneriyorum. Garson çok da bağlı değil yani, bence al.
Var zaten bir tane de ikincisi pahalı ya.
Şu anda Samet'in dükkanına gidiyoruz. Samet de henüz daha bakayım. Ha, çok fazla gelişmemiş Samet'in de dükkanı. Samet bu nedir ya? Ana Samet'te aşçı yok.
Aşçı nereden alınıyor ne bileyim.
<laughs> Abi sol taraftan staff'a bas, staff'a bas. Oradan Cooks denilen, e, bir kişiyi alabilirsin. Ya abi sen gözünü seveyim.
He. Ben kendim işkence çekiyordum ya.
Ya manyak mısın sen? <laughs> Arkadaşlar Duygu'nun restoranı burada tek başına tatlı tatlı kalmış. Bakalım Duygu aramızda en çok oynayan diye biliyorum. Şu anda Duygu'nun dükkanına gidiyorum. Bakalım neyle karşılaşacağız ve...
Duygu abla koş, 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 koş.
Oha!
<chuckles> Hoş geldiniz.
Oha! Hoş bulduk. Bu dükkan ne kadar şirin olmuş böyle. Çiçekler de çok tatlı yani. Tam bir, e, kız dükkanı.
Evet.
Vallahi çok güzel olmuş. Çok beğendim. Güle güle kullanın.
Üç tane arkadaşlar, üç tane aşçı var.
Gel.
Allah Allah. Bakayım kaç garson var? Bir, iki. iki garson var. iki garson yetiyor mu Duygu bu dükkana?
Yok, bir tane daha alayım diyorum ya.
O üç tane lavabo var arkadaşlar. Bak bak, paraları iyi topluyordur.
Aldım bir tane daha senin hatırın için.
Oo güzel.
<chuckles>
Güzel güzel, harika. Arkadaşlar bakalım bizim restoranda durumlar ne? Pardon Duygucum.
<chuckles> Ezdin beni.
<laughs> Şu anda aşçılarımız çalışıyor. Çalışın. Çalışın küpikler. Bir tane daha mı şey alsam ya? Lavabo alsam. Duygu'da üç tane lavabo vardı arkadaşlar. Bir tane lavabo artı. Şu anda bütün sandalyeler yine dolmuş. Bence ben bir restoranı kapatayım, tamam mı? iki saniyeliğine. Şurayı bir düzenleyeyim abi. Çok düzensiz. Duygu'nun restoranı ne kadar düzenliydi. Nasıl kapatıyoruz bu dükkanı? Bakalım şimdi. Ee, buradan bir...
Abi sağ alttan close yapıyorsun.
Öyle mi? Evet, restoranı kapatmak istiyor musun? Evet. Herkes dışarı. Aa, mutsuz oldular lan. Anam, özür dilerim, kusura bakmayın. Ama çok kısa süre kapalı kalacak, tamam mı? Yani geleceksiniz tekrar. Ben çünkü restoranı bir düzenlemem lazım. Çok kötü durumda restoran. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Çünkü para kaybediyoruz şu anda. Müşterilerimiz de gitti. Bizim aş-, şeylerde, aşçılar falan da boş boş duruyorlar. Para kaybediyorum şu anda. Hemen, e, furniture'a girelim ve, e, bir şeylerin yerini değiştirmeye başlayalım. E, topla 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 topla, ne varsa topla. Şunlar şunlar şunlar. Tamam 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 tamam. Evet, şimdi eee, daha böyle kullanışlı yapmaya çalışacağım dükkana. Tamam, bir tane masa koyalım. Bu masayı birleştirebiliyormuşuz da ama birleştirmeyelim. Böyle olsun. Bir masada burada olsun. Bir masada burada olsun. Tamam. Bak buraya hatta bir masa bile sığdırabilirim. Çok güzel. Şöyle. Evet. Evet. Bir tane sandalye ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet. Şimdi bu bölüm biraz düzenlenmesi gerekiyor. O zaman başlayalım. Şuradan delete diyelim. Evet. Şuraları da alalım. Buraya bir de tabure alabilirim ekstra. Şurada tabureler olabilir. Güzel olur. Ee, ne yapıyorduk? Şöyle. Hı. Tamam. Masamızı koyalım. Masamızı koyalım. Koyalım. Tamam, güzel. Şimdi karşılarına dizelim arkadaşlar. İki tane fazladan kaldı. Bir tane düzgün beyaz masaya ihtiyacım var. Onu fark ettim. Ee, aslında buralara da alabiliriz. Ee, bir tane de şu masamdan var. Bunu da buraya koyabilir miyim? Koyabilirim. Ekstradan üç tane sarı sandalye alacağız arkadaşlar. Ee, bir masa, bir, iki, üç, dört tane de şey alırız. Tamam. iki tane de tabure alacağız. Süper. O zaman gidelim hemen. Hazır paramız varken.
Evet. Sandalye üç tane alacağız. Ee, üç tane sandalye aldım. Tamam, güzel. Şimdi o güzel koltuklardan, sandalyelerden alalım ve masadan alalım. Şöyle ee, üç tane masa aldım. üç tane de sandalye mi alacağız? üç. Param neredeyse bitti ya. Ana, çok pahalı bu. Bir tane alayım. Evet, biraz pahalı ama.
Benim neler çektiğimi anlıyor musun şimdi? Ben neler çekiyorum dükkânda.
Kardeşim evet ya, seni anlıyorum. Fakir olmak kötüymüş. <laughs>
Kötü tabii.
Evet, bir de tabure alacaktım. İki tane de tabure alacaktım arkadaşlar. Oturan sayısını arttırmaya çalışıyorum. Güzel tabureler pahalı. Ee, yine e, ucuz taburelerden, taburelerden <laughs> seçiyorum. Ee, param neredeyse bitmiş bu arada. Borca harca.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Evet abi söyle.
Ben şimdi dörtlü masa yaptım, tamam mı?
Evet.
<clears throat> Dörtlü masa yaptım ya abi. iki tane karşılıklı arkadaş gelip oturuyor. iki tane de hiç tanımadık arkadaş aynı masaya gelip oturuyor karşılıklı.
Allah Allah.
Böyle sıcak bir ortam var işte abi bizim dükkânda.
Ha.
İşte yani aynen samimi bir ortam <laughs> yaratmışsın.
Samimi.
Başka bir şey aklıma gelmedi.
Kahve mi lan burası? <chuckles>
<laughs>
Birazdan maç oyuna da başlarlar.
Evet, tabureleri de arkadaşlar şuralara koyalım. Hep bunları Duygu'dan gördüm ha. Hep Duygu'dan söyleyeyim. Ee, şöyle.
<chuckles>
Evet, şu anda gerçekten evet mükemmel olduğunu düşünüyorum. Daha fazla müşteri alabileceğiz. O zaman hemen dükkanı açalım arkadaşlar. Müşteri almaya başlayalım. Bob, müşteri çağır. Git dışarıdan müşterileri çağır. Hadi. Hadi canım. Bak çok zor durumdayız. Öyle böyle değil. Heh. Hemen hemen Bob. Hadi.
yetmiş sekiz müşterim mi var? Anlamadım. Kaç müşterim var?
Kanka o şu ana kadar e, hizmet verdiğim müşteri sayısı oluyor.
Selam.
Duygu hoş geldin.
Hoş buldum. Ne güzel olmuş şurası.
Evet, biraz daha toparlandı değil mi?
Evet, güzel gözüküyor bence.
Evet bence de. Bu arada şunu fark ettim. Tek gelen müşterilerimiz taburelere oturuyor arkadaşlar. Çift gelen müşterilerimiz de görmüş olduğunuz gibi buralara oturuyor, ikilileri. Ee, şu anda aslında restoranda büyük boşluk var. Buraları da doldurabilirim. Daha da çok para kazandırır bana. Ama tabii ki de bunu ilerleyen zamanlarda yapacağım. Şu an çünkü param bitti. Evet, yeni müşteriler geldi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tavşan kız sen de hoş geldin bu arada tekrardan.
Hoş buldum. Bir çay yok mu ya? Bob bir çay ver. Yoktu.
Oğlum. Oğlum bir çay ver Duygu ablanıza. <laughs> Şu anda arkadaşlar en son memnuniyetsiz ayrılan müşterilerimden sonra tekrardan yeni gelen müşterilerim olduğu için mutluyum. Evet, buyurun hoş geldiniz. Ben size alayım. Buyurun oturun bir yere. Evet. Niye iki tane aynı adam geliyor ya? Bunlar ikiz mi?
Ya işte.
İki, ikizler geliyor. Evet. Şu anda restoran tekrar doluyor arkadaşlar. Güzel. Harika. Hizmette sınır yok. Şurada bir iki kişilik masa kaldı. Ee, şurada iki, iki. Şu anda aynı anda arkadaşlar kaç müşteri hizmet verebileceğim? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki burada var. Ee, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ve artı dört daha toplamda arkadaşlar yirmi altı müşteriye hizmet verebilirim. Hmm, güzel. Aynı anda yirmi altı müşteri. Bence gayet güzel para bırakacak bunlar. Dükkanına girdik. Oğuz'un dükkanına. Ee, gerçekten çok güzel. İkinci kata nasıl çıkıyoruz? Böyle mi çıkıyoruz? Oğuz.
Oraya gir, teleport iki yap.
Teleport. Abi ikinci katta da müşteri var ya. İkinci katta da müşteri var. Sonsuz katlı bir restoran yapmayı <laughs> düşünüyor olabilir bu Oğuz. <laughs>
Abi çok zengin olacaksın.
Bence de olursun abi sen bu gidişte. Ee, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok müşterisi var adamın.
Sağ olasın abi.
Aynı anda kaç kişi geliyor. Şuna bak. Helal olsun. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı, diğer arkadaşlarımın kanallarına da abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada Pamir'cim senin bir kanalın var değil mi?
Var ama yani var. Aynen.
Adı ne abi? Paylaş, abone olmak isteyenler olur. Şu anda videosu yok arkadaşlar ama belki ileride çekebilir.
Abi aynen. Roblox ismimle aynı diyeyim. <chuckles> Şimdi söylemek uzun sürüyor.
Senin Roblox ismin ne ya?
P dört M bir R.
Arkadaşlar tam abone olmasanız da olur. <laughs> T dört.
Ya abi ya boş ver, boş ver.
P dört P
Arkadaşlar. Evet, bir daha söyle Oğuz.
<chuckles>
P dört M bir R.
Ha, P dört M bir.
Evet.
Tamam arkadaşlar şu işte ya.
Kimliğimle aynı falan.
İşte yani bir ergen nasıl isim koyarsa Pamir diye o da öyle koymuş. <laughs> Evet, şaka yapıyorum.
<unintelligible> Espri.
Geldik videonun sonuna. Samet çalışmaya devam ediyor içeride. Ee, bugün Buse Duygu'nun takım elbisenin, Han kanalın ve Pamir'in dükkanlarını ziyaret ettik. Aynı zamanda kendi dükkanımızı biraz geliştirdik. Eğer ki devam etmemizi istiyorsanız arkadaşlar lütfen like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.